Selamun aleyküm. Elmaslı günlerden herkese sevgiler, selamlar arkadaşlar. Ben bugün memleketime gidiyordum, Domaniç'e. Dedim hem güzel manzaralar çekeyim sizin için, hem de ben bu güzel memleketimden birazcık kısa kısa bilgiler vereyim size. Herkes gibi ben de memleketime aşık biriyim. Çok ama çok seviyorum. Havası, suyu anlatılır gibi değil. O yüzden anlatamayacağım tabii size bütün kelimeler falan, hepsini harcasam. Yine de hani derler ya, kelimeler kifayetsiz, aynı öyle olacak. <laughs> Gördüğünüz gibi Noyan da burada çok ama çok rahatsız bir yolculuk yapıyor kendisi. Arkadaşlar Domaniç'in aslında tarihi milattan önce 3500 yıllarına kadar uzanıyor. Yani bu dönemlere ait kalıntılar memleketimde var. Ama ben daha çok size Osmanlı zamanına, işte Selçuklu zamanında ne olmuş onlardan hemen kısa kısa bahsetmek istiyorum. Aşırı derecede kısa olacak çünkü zaten video kısa bir video. Hemen söze gireyim. Şöyle arkadaşlar, 13. yüzyılda burası Bizansların elindeyken 1. Alaaddin Keykubat artık almışlar Domaniç'i. Kayı boyunu, Ertuğrul Gazi'nin bulunduğu Kayı boyunu buraya yerleştiriyorlar. Çünkü Kayı boyunda çok iyi savaşçılar var. Bu savaşçılar hem Bizans'tan gelen tehlikeleri bertaraf etsin, hem de bir araştırma yapsın oralarda. Görevleri gönderiyorlar arkadaşlar. İşte onlar araştırma yapıyor. Neresi alınabilir Bizansların elinden gibi. Bu sebeple yerleştirilmiş. Bu da kedimiz yine yolculuğumuzun sembolü haline geldi. Tatlışım. Arkadaşlar şimdi bu Kayı boyu buraya yerleştiriliyor. Sonra da buradan bildiğiniz gibi Osmanlı artık yeşeriyor, filizleniyor bu güzel topraklarda. Burası işte Haymana'nın türbesine giden yol arkadaşlar. İnşallah yasaklar bittiği zaman size aralarında çekimlerini yapmak istiyorum. Bu geçtiğimiz yerde Şehit Savcı Bey'in mezarı arkadaşlar. Osman Gazi'nin yeğeni oluyor kendisi. Birkaç tane Savcı Bey var tarihimizde. Bu şehit olan Osman Gazi'nin yeğeni olan Savcı Bey'in mezarı. Orası yani. Arkadaşlar burada bizim mızık çamımız var. Osman Gazi'ye ninesi Hayme Ana'nın beşiğini salladığı söylenilen mızık çamımız var. Hani çocuklar mızık mızık öter ya, herhalde o yüzden onun adında mızık çamı demişler. Ben öyle düşünüyorum ya da. Bu çam devrildi, yıkıldı ama hala üstü kapalı, koruma altında yani kendisi. Ebe çamlığımız var arkadaşlar. Doğum yapacak hanımları o ebeye götürülürmüş. Ebe hanım onları güzel bakım yaparmış. Onlar sağlıklı bir şekilde çocuklarını dünyaya getirdikten sonra tekrar köye dönerlermiş.
Domaniç'in asıl eski adı Asarköy arkadaşlar. Bir zamanlar burada diyorlar hani birileri asılmıştı. Çok çok değişik rivayetler var bu konuda. Bazıları da diyorlar işte Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Domaniç'in adı Domalıç. Dom Alıç. Yani burada ağılç ağaçları var. Onlardan kaynaklı diyorlar. Başka bir rivayette Ertuğrul Gazi işte buraya geldiğinde yukarıdan bir tepeden gelmiş. Bakmış burası duman içindeymiş. Demiş ki burası duman, yani sis kaplı. Burası duman içi, duman içi derken böyle Domaniç olarak kalmış deniliyor. Arkadaşlar şu dağın orada bakın bir beyazlık var. Orası maalesef birkaç yıl önce yandı. Şimdi buradan bir yine mesaj çıkacak benden. Lütfen ormanlarımızı daha çok sevelim, onları daha çok koruyalım. Arkadaşlar burada çıkan yangın Bilecik'e kadar gitti maalesef. Bilecik ormanlarıyla beraber yandı. Hatta orada ceylanları falan da olduğu söyleniyor. Maalesef onlar da telef olmuşlar. Yazık oldu yani. İşte burası artık benim memleketimin giriş haliydi. Bu ağaçlar da arkadaşlar bizim evimizin alt sokağında bir yol var düz. Orada harman yerine giden bir yol. Ve buradaki ağaçları benim babam dikmiş. Zamanında ziraatçının yanında çalışırken dikmiş. Nur içinde yatsın. Sizden de babam ve bütün ölmüşlerimiz için birer Fatiha göndermenizi rica ediyorum. Kızımla bisiklet yolculuğuna çıktık. Sabah erkenden çok güzeldi hava. Açık bulutlu. Çok güzeldi. Kuş sesleri. Yollarda çok gürültü olduğu için çekim yaparken ben sesi kısacağımı düşündüm. O yüzden çok rahat bir şekilde çekim yaptım. Sonra da dedim keşke bu sesleri, kuş seslerini arkadaşlarıma da duyursaydım. İnşallah başka bir gün duyururum. Bu arada Elmaslı Günler'e lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi için yardımınıza ihtiyacım var. İşte böyle arkadaşlar, burası benim çocukluğumun geçtiği yerler, büyüdüğüm yerler. Tabii ki çok seviyorum, çok bağlıyım. Domaniç'in güzel yemeklerinden de kanalımda sizin için yapacağım arkadaşlar. Yöresel yemekler. Lütfen takipte kalın. Saraylımız var, hamur karmamız var. Hatta bu saraylımızın türküsü de var. Hala daha düğünlerde çalar, söyler, oynarız onu. Bakın bunlar da annemin küçük minik bebişleri. Annemin bir sürü kedisi var bahçede baktı. Bu bebeklerin annesi de onlardan bir tanesi ama bebekler olunca annem onları içeri alıyor. Büyük kediler onlara zarar vermesin diye. Bu en iri olan. Bakar mısınız göbeğe? Çok güzel, çok tatlı. Hepsi ayrı güzel. Bu çok yaramaz arkadaşlar. Sürekli çıkmak istiyor. Kafesinde durmak istemiyor. Hep o bir gezsin, keşfetsin etrafı.
Şu böcek böcek gözler arkadaşlar nasıl kıyıp da zarar verilebiliyor ya. Ben bir türlü anlamıyorum insanları. Tabii artık onlar parantez içinde insan denilir mi? Bile bile zarar verenlerden bahsediyorum. Bakar mısınız patilere? Çok savunmasızlar. Nasıl kıyılır bunlara? Bakın o kadar da güçlü ki. Nasıl taşıyor kendisini. Tırnakları böyle jilet gibi geçiriyor elime. Çok güzeller. Bu yine çıktı bakın bu arada. Çünkü duramıyor. O sürekli keşif peşinde. Acaba nerede ne var? Ne oluyor? Ne bitiyor? Oh hanım annemiz de. Oh oh yatmış. Keyfe bakın. Bunlar büyüyünce arkadaşlar bahçede hayatlarını devam edecekler. İnşallah arabalar çarpmadan şöyle güzel güzel yaşayıp gidecekler. Bir sürü kedi var. Etrafta annem, ablam onlara sürekli yemeklerini veriyorlar, bakıyorlar. Ablamı da takip edin. Ablamın kanalı Ayşe'nin Dünyası. Hayvanları hele seviyorsanız mutlaka oraya da takılın derim. Arkadaşlar videomun sonuna doğru yaklaşırken hepinize sağlıklı, güzel, huzur dolu günler diliyorum. Hayvanlara lütfen sahip çıkalım. Onları aç bırakmayalım. Hepimiz kapımızın önüne bir şeyler koyalım. Onlar yesin, içsin. İnanın bize hiçbir zararları yok tok oldukları zaman, hele bilhassa köpekler tokken hiçbir zararları yok. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.